Aileden.
681 kilo.
Ama geçen sene bizim
Tamam. Dilini görüyor musun abi? Kocaman gibi görüyor musun? Koca dilli diyorlar ya.
Bırak ver. Yalnız ne yapıyorsun? Gel. Tamam ya. Hop.
Diğer tarafa koyacağım. Diğer tarafa.
Ne yapıyorsun, iyi misin? Dur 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 dur, hiç eleme. Sakin ol.
Zayıfı var. Huylandı.
Al şunu.
O kırmızı ya, beyaz taka. Kırmızıdan huylandı herhalde.
Hah, sakinleş hadi. Ben de. Hah, gel.
Öteki de yanaşıp duruyor. Git bari mübarek.
Sıkıştırsana abi kenardan. Birisi yandan tutsun.
Boynuzu gözüne gözüne göre. Şey de öyleyim eğer bir var ya, aram içine atıyor yani.
Yanına yanına gidiyor. Araya bir şey koysun ya.
Canlı.
Şey. Tamam nerede?
Ha, kendin tak. Ha, aferin, kendin tak.
Şahangir bu iş çıkaracak gibi.
Ne oldu? Senin dediğin olmadı, benim dediğim oldu.
Araba nerede?
Araba.
Gel bu yandan gel.
Oraya gel.
Bu biraz tehlikeli olur.
Beyazı ver. Beyazı o renkliden biraz huylandı herhalde ya.
Beyaz takıyor mu?
Bir daha takacaklar ya. İkinciyi.
Onu öyle yaparsa şey yapar. Ha?
Baba dur sen, baba dur.
Baba. Olur olmaz ya.
Efendim oğlum. Kurbanın yanındayız. Bahçedeyiz, bahçede.
Şimdi bir de bunu götürmesi var abi.
Nasıl?
Bunu şuradan çözüp de götürmesi var abi.
Gözleri kapanınca sanki sıkıntı olmayabilir ya.
Yok abi, görmüyorum ya. Yine deli ya. Şuna bak abi. Sürüyü <laughs> arkasına kattı.
Gel.
Osman Hoca arıyor.
Sakin.
Efendim?
Vekaletleri verin diyecek herhalde.
Alo. Hocam kurbanın yanındayız. Tamam.
Gel buraya.
Tamam hocam.
Sıkıştır abi.
Gidiyoruz.
Tutup da götürebilirsek geleceğiz.
İnşallah.
Aman elini şey yaparsın.
Sen başıyla başa çıkamıyor. Baştan sahip çıkamazsak biz bunu buradan hiç sökemeyiz. İki kişi şuradan sıkıştıracağız. Başka bir şekilde alamayız. Ya oradan iki kişi buradan gireceğiz, sıkıştıracağız. Ya da buradan.
Evet, o hayvan biraz araya kaldı.
Osman abi. Bir dakika baksana.
Gözünü bile zor bağladı.
Bugün yok mu?
Bak.
Hemen katarım. Şey var, zincirden tutma da gözü zincir var mı? Hasan yavaş yavaş çekeceğim. Götürmesi lazım. Hadi sökün mü?
Hayvanı. Ver bana.
Sökmeyi yaptım. Ha Hasan sen bu işi biliyor musun? Her yerde desen yapıyor.
Abi hayvan huylanınca ne yapsın?
Huylandı evet.
Evet bekle. Bekle. Biliyorsun değil mi sen? Hocam. Alıyorum tamam yavaş. Yavaş. Evet. Ya onlar da vallahi var ya.
Allah kabul.
Et olan şeyi alın. Şunu verelim. Şöyle fırlat hocam. Ha. Alacağız mı bunu? Arkadaşlar alıyoruz mu bunu? Tamam.
Volkan Karaciğer bizde değil mi ya? 34.
32.
Neresi be abi? Ankara. Bizim neresi?
Ankara.
Hakkı dayının talibiyle ne alakası var diye? Saniyede talibi.
Hocam bizde görünüyor o ya.
He?
Volkan Karaciğer bizde ya 34.
Tanrı seven var mı?
Var.
Ya 32'de değil. Kim diyor 32'de diyor ya?
Tabii ya 34'te o ya.
Tamam.
Bizde Volkan Karaciğer ya.
Tamam. Evet doğru. Ben zaten bunlarda eksik yok. Sizde sadece kim bilmediğiniz kim var? Ahmet Eren'le.
Volkan Karaciğer eşiyle beraber girmiş ya.
Aynen.
Ahmet Erenleri tanımıyoruz biz.
Sadık Toprak. Ha Sadık abi tamam. Ahmet Erenleri de arayalım.
Ahmet Erenleri bilmiyoruz.
Ali Bağcı burada.
O benim abi.
Ha. Tamam. Herkes burada. Sadık Toprak.
Ben buradayım.
Tamam. Ahmet Erenler.
Nere ya?
Tabii. Bunda değil hocam, 34'te o.
O bizde bizde.
34'te.
34'te bizde.
Buranın ekibi tamam, ben de diyorum niye böyle? Ahmet Erenler var mı?
Selamünaleyküm. Ben Ahmet Eren değilim abi.
Aleykümselam. Sen tamam.
Hatırlayamadın herhalde.
Tamam.
Hatırla sağ ol. Halil Murat.
Tabii Halil abi seni biliyorum.
Nasılsın?
Vallahi işte iyiyiz, güzel gidiyor.
İyisin değil mi? Yardım lazımsa geleyim.
Hay yaşa.
Ayıp.
Aslında ya.